Match found.
Oh be. Oo, hype treni başladı. Üf.
I want my smoke short.
Nasıl ya? One A?
I steps. I smoke A, I smoke A.
I think A, I think it's A.
I have blind.
Do it.
I will come, come with me.
I'm blind as well.
Come, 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 come.
Nice. I think one more main.
Nice, nice.
Reloading.
I watch blind.
Bot coming back.
They can rotate.
Yeah.
Yüz dönebilirler ya.
Maybe vine.
Yeah yeah.
Maybe crossfire waiting for.
Might be.
Yeah, vine. Konuşmasam vuracağım.
One enemy remaining.
Left, left. Nice.
Good job, guys. Well played.
Nice nice nice. Let's go. But they can do flash dash bro. Be careful.
Yeah.
Turret out.
Oh,
Yes, steps.
Bak turret'ı ge- geri alıyorsun kırılmadan. Ama kırıldı mı? Yok, kırılmadı.
Bir koridor kör atacağım birazdan.
One main. Yok, girmeyeceğim ya, silah vermeyeceğim.
Three mid.
middle, middle.
Top mid.
One more.
One was also A. He's here I think. Two there.
Two top mid.
They can rotate Jett, be careful.
Placing sentry.
Just watch their jet, yes.
Gel gel.
One enemy remaining.
One more, one more. O da burada.
Bakıyorum cross'u.
Kim Türk değil ben anlamadım. Sage mi değil?
Jett.
Direkt drone'u bu geliyor buradan atıyor adam. O yüzden şey
Bak şey yapayım istiyorsan burada bekle. Turret'ı atayım. Turret sıktığında flash at peekle. Peekleyelim.
Olur.
Dön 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 dön.
Mid lütfen.
I smoke B.
E, kolasana bana.
Görmüyorum şu an.
Short short short.
Bot coming back.
Nice.
Drone attı.
Omen T P attı. Mid'de One mid.
Tamam kal orada. Çok iyisin.
Sage killed. Out of charges.
City, city, one city.
Placing alarm bot.
Omen city.
Okay.
Heaven.
One more Jett. Two city.
Wait.
B mi gidiyor?
Spike düştü.
A gidiyor.
Spike down A.
Heaven, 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 heaven.
Turret out.
İki ultimiz var.
Ulti atacak ya. Ulti atacak.
Reloading.
Ulti spike alıp ulti atacak B'ye.
Recalling my bot. Recalling my bot.
Sen oradan bir ses yap. Seni de görsün orada, direkt ulti atacak.
Tamam.
Beni gördü zaten.
Atacak birazdan galiba.
thirty seconds left.
Aynen öyle.
Bozdu bozdu bozdu.
Bozdu.
Tamam, ultim var, basacağım A'ya. Senin de var abi, gel short'u ben vermeyeceğim.
Tamam, bek bekleyeceğim.
Gel gel short'tan
Tamam bekliyorum belki sit ha, geldim.
Spike planted.
O short'u almış olabilir ama.
Gel direkt short'a. Heaven almışlar.
Tamam, site'ı alalım, şuraya atayım ultiyi.
Here.
İki Heaven.
Tam oraya atayım ultiyi. Bekle, atacağım.
Placing sentry.
One enemy remaining.
Placing swarm grenade.
Bravo.
Grenade out.
Well played.
Ben çözeyim mi?
Gel gel sen çöz.
Turret out.
Kıracağım oku.
Play.
Hey. Kıracağım. Drone'u da kıracağım.
Smoke içi.
Evet biliyorum.
İki tane. Bir smoke da var mı? Flash atacağım buraya.
Smoke daha yok, hayır. Ama short'tan full koridor kör atabilirim istiyorsan.
Tamam. İsteyeceğim.
Gel. Adam short'ta.
Şu an atsana.
Adam short'ta, adam short'ta.
Aa.
Geldi yakın.
Garden.
Spectre var önünde.
Jett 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 nice.
Ulti bastım, izleyin ultiyi.
Abi B main var, B main.
Jett go B.
B oynuyor.
Jett go B go B.
One enemy remaining.
Nice.
B arkası. Son adam B arkası.
Spike down B.
Dur be,
O ne?
Oha!
bekle pikleme de bıçak atayım ona. Don't pick, don't pick. I can knife. Bu sefer atmam lazım.
Recall it. Bot coming back.
Ya Allah Allah. Bana H P. Taktım bir tane abi.
thirty seconds left.
Oyun gitti. Jett'in oyunu gitti.
<laughs>
Adamın, adamın oyunu gitti.
Ne oluyor oğlum? Beni mi trollüyorsun sen de anlamadım ki.
Adam hareket etmiyor.
Size?
Ha?
Hayır.
Yumur at ben.
Tamam.
Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim.
B main two.
Placing sentry.
Yep, smoke.
Ama
Ben attım.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
One enemy remaining.
Nice.
Flawless.
Adamlar bir daha da gelmez bu site'a. Bir daha da gelmezler bu site'a.
Swarm grenade.
B koşuyor. En az iki. Drone geliyor abi.
Drone'u kıracağım.
Kırabilecek misin?
Smoke atacağım, smoke atacağım B'ye. Bitti mi smoke?
dört beş tane.
Ben geçemedim.
abi butona slow atacağım.
Çıkamıyor galiba.
Swarm grenade out.
Tom var, Tom var.
Destroyed.
Helal.
You will not kill my ally.
Can you heal?
Kör attım butona.
One enemy remaining. Spike down B.
Evet.
Who could have predicted this?
Adam düğmede öldü, nasıl küfür etmiştir var ya. Teşekkür ederim Magos.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Tamam, bırakalım burayı.
E flash et go pick.
Out.
Flash'e çıkalım sizden gel.
Bekle bekle, solda sonra solda sonra.
Turret down.
One A.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ey ey ey.
One more, one more.
Oy.
Nice.
Nice nice. Yapalım aynısını.
Yapalım abi, fark etmez.
Flash dash atıp watch out flash dash. He has dash.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Tamam gel short alalım.
Alarm bot out.
Kaç kaç alsınlar, bırak gerekirse ya. Buradan böyle beraber tutalım.
Buraya geçerlerse slow atacağım, basalım smoke'a.
Yok yok, ultim var, site'ı alsınlar. Ölürsek site'ı alırlar.
Tamam.
Al geldi.
Short geldi, anlamasın. Direkt çıkalım buradan.
Ben peeklemeyeceğim.
Taret daha sıkmadı.
Tamam burada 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 evet, evet duruyor.
Bir lobby.
Tamam böyle dur, böyle dur. Girsin buraya. Giriyor. Girdi. Bravo.
Gel atsana. Eyvallah.
Bir tane daha yakın olabilir.
Mid, mid destroyed wall.
Drone attı.
Ay drone,
Drone on A.
Buraya smoke geldi.
Tamam bu short'a geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Smoke olabilir, dikkat et. Evet, Counter flash atacağım, oynarız oraya.
At alalım short'u. Bro, take short and we I will ulti.
Sen de oyna.
He might be in smoke. He might be in smoke.
Gel önden oynayacağım.
Yedi yedi, evet smoke yedi o.
Ya da önden
Sen önde oyna oyna. Ha oynama.
Ultim var.
Short'a dikkat. Watch out, take short.
Seconds left.
Ulti atıyorum. Bekle bekle. Wait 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 wait.
Adam.
MUJ bekle. Jett wait. O short alsana.
Aldım aldım short'u aldım.
Under heaven.
Ben alacağım, ben alacağım. Heaven smoke hazırladım, oynayalım gel. Yedi. Çözüyorum, oturdum, oturdum abi. Çözüm ki, çözdüm bu arada.
Nice.
Helal, helal.
Ha, throw ha. Evet.
Placing sentry.
Drone ikili ele ele bu arada, yanlış oldu.
Placing swarm grenade.
Aa pardon.
Dön dön, oradalar ya. Ulti at backside, ulti at.
Mid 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 coming. Sana geldi.
Sage önünde. Ben ben sıkıyorum, çık içinden istersen.
Tamam sen soluna bak abi. Smoke.
Placing swarm grenade out.
Short girebilir ha.
In smoke, in smoke.
You mean in C T?
Bot coming.
Might
Side side.
Recalling my bot.
Planting.
Spike planted.
Bekle bir tek. Flash var mı? Şuraya şuraya.
Var evet.
Bekle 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 bekle.
Paranoya var, paranoya var.
Oynuyoruz.
One enemy remaining.
Oyna. Bravo.
Nice guys, good job.
Güzel flash.
Ya koruyorum, çöz çöz.
Yo.
Short smoke atmadım.
So one B.
Oğlum benimle beraber baksana o. Aynen.
Geliyorum bekle.
Short pikliyor, armor çekiyor.
This speak, two guys speaking middle. Two guys speaking middle.
Yani iki kişi mid aldı bunlar. Sende ne vardı? Ghost mu vardı? Alacağım onu.
Ghost vardı. Ghost vardı.
Come back, come back B, come back B. Come back B guys.
Recalling my bot.
Geliyorum. One short, one short, two mid. İki, bir short, iki mid var abi. Helal.
Goodbye.
Soluna birisi abi solda.
Helal.
Sağda diğeri de.
One down.
İki smoke atıyorum, oynayalım.
Placing alarm bot.
Just maybe low.
Yeah, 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 he's low.
Mid mid one mid.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Just come, come.
Overhealed.
Placing sentry.
Wall'um var.
Found them. Place alarm bot down.
Smoke iste bir yere atacağım. Market atıyorum.
Swarm grenade out. Turret destroyed.
Two, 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 two.
Görüm var, gel oynayalım. Gel gel. Neyse.
Aa bu kötü wall attım.
Yok ben buradayım. Beni görür mü acaba yandan?
Lan vururdum ya. Üstüne zıplayacak, üstüne zıplayacak.
Körüm.
Sağda sağ.
Last player standing.
İki sağ, iki sağ.
Canları az. Sağ tuşla alırsın ikisini de.
One enemy remaining.
Az bu.
<laughs> Ay ay.
Helal sana be.
Helal olsun.
This is what I
Vallahi çok.
Adam ne güzel zıpladı lan üstünden öyle.
trained for.
<laughs> Çok büyükler böyle takım olmayınca biraz karambol, karambol oluyor. O biraz bayıyor.
Turret out. Blocking sight.
Arka beklesen Omen sen.
Abi.
Placing swarm grenade. Reload.
O neymiş lan? O zaman bu bir işaret.
Reload. Reloading. Spike down. Alarm bot out.
Ah be, wall'u
Placing swarm grenade.
One wall, one, one door,
çekmesem vurmuştum adamları.
O neymiş lan?
one door. Flankliyorum. I'm flank.
Ölmeyeceğim. Oyalayacağım, oyalayacağım. Git sen.
Bot coming back.
Arkala.
Kapı kapalı mı?
Kapalı, git arkala.
Swarm grenade out.
Açtın mı?
One enemy remaining.
Evet.
Helal sana.
Evet kanka ya. Ben soldan smoke'tan çıkarsın, ben de wall'un üstünden çıkayım dedim. Toplayalım dedim de sen sağa kayınca duvarın üstüne geldin.
Yok sıkıntı yok, güzel oldu da tam flash patlattım.
We know what we're doing.
Aynı anda çektim wall'u.
Trust each other and we'll be fine.
Flash yukarıda patladı, ben kör oldum ya.
Söylesem belki yemezdin aynen. Vay be.
Short'ta, ilk smoke short'ta.
Muş şurada bak, muş muş istiyorsan bak şurada saklan. Drone, drone oraya bakmıyor büyük ihtimalle. Ben drone'u kırayım, sen
Yakın açıyorum. A P
Drone
arkasından ilerle
geldi.
geldi, insta drone geldi, insta drone geldi.
istersen.
Short wall, short wall. Sage wall çekti short'a.
Ben kıracağım seni görmezse.
Son A P burada bir yerde.
Bak bravo.
Nice, bro.
Helal sana. Helal. Gel hızlandı.
Helal be B B L.
Bravo, gir gir.
Helal lan.
Bak, tek hareket bitti. Bravo, eline sağlık.
Diye pikleyeceğim A P ile.
Kapat kapıları falan da.
Placing alarm bot.
Geldi, yakın gelmiş.
Placing swarm grenade.
Kaç kaç.
Swarm grenade out.
iki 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 iki.
İkisi de orada. Ulti attım.
Initiated.
One enemy remaining.
Nice.
Kör atıyorum gel. Full koridor kör atıyorum. Attım. Sağ yakın herhalde.
Bravo.
Paramız yok, ölmeyin bence boşuna.
Sola aldım ben sağ. Tamam.
Sniper'ı mı koruyor yoksa diyeceğim ama yok.
Adamların nasıl var?
Nice. Bekle
Coming back.
Helal.
sniper istiyorsan alsın. Tamam saklan, ben kıracağım.
A var iki.
Bir tane smoke var isteyebilirsiniz. Helal.
Mid var mid. Top mid.
Heal veririm ben sana.
Bana heal lazım.
Ölme ölme Muş.
Kaçabilirsin.
Ölme, git heal al.
Vereceğim.
Middle.
Sage Heaven'dan bak sen.
Mid mid.
Muş Heaven'dan bak.
Dört sal bana.
Mid, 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 mid.
Reyna mid'den short'a gidiyordu.
Drone geliyor, drone geliyor, drone geliyor abi.
Ben kıracağım ben kıracağım.
Abi drone geliyor.
A main'i kıracağım.
Helal.
B kaydım ben.
Short.
Nice.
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 Short'a smoke düşeceğim. Vazgeçtim.
Alarm bot down.
Geri gidiyor. Sage Sage coming.
Geliyor, geliyor.
They wall.
Geldi. Bolbus yaptı.
Nice.
Orada kal, orada kal bait olarak. Ben vuracağım çıkanı.
Slow atacağım ben, giremez. Bakıyor bana. Çıkmıyorum.
Enemy spotted A.
İki mi tek mi o adam?
iki iki.
İkisi de buradaydı ya.
Sage boost yaptı, o da hook attı.
Bir galiba ya.
Lan çıkma çıkma, orada kal.
Gözükme şu an. Shoulder peek atıyorum ben.
B'yi aldım full.
thirty seconds left.
Sova orada hala. Yaklaşıyor.
İmkanı yok, çıkamazlar ya.
Haritaya bak. Haritaya bak, çıkıyor solda. At, çık vur.
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Gelsin, çıkma çıkma.
One enemy remaining.
O da orada, Sage de mi orada?
Bilmiyorum, shoulder peek atıyorum ben.
Tamam süresi yok. Muş kal B'de.
ten seconds left.
Nerede oğlum bu? Oğlum oynamıyor, seviyor. <laughs>
Bir dahaki map'i şey bir dahaki round'u saklıyor herhalde.
Ya manyak herif ya.
Aynen.
Aga be, son saniye gitti. Jet, Jet, Jet.
Short'a.
Jet.
Yes, yes.
I can blind like this if you want to catch Sova.
Turret out.
O da A P aldı. Short jet.
Weapon here.
Vay anasını. Al al.
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
Biri side atar mısın?
Drone attı.
One.
Flash'ta site'e dash atsın. Burada dash site. O.
Evet evet öyle yap.
Ready, picking up.
Kaldır kaldır kaldır.
Last player standing.
Arka geldi kanka.
Arka geldi. N T.
Spike down B.
İki tane mavi P almışlar.
Biz B M, ya biz mi hatamız ya? B M olduğumuz çok belli ettik.
Switching sides.
Döndürebilirdik de. Kimse istemedi döndürmek.
Olsun olsun.
Overtime.
Ben B'ye gidiyorum buranın.
I know what must be done.
Tamam.
Placing sentry. Alarm bot out.
Önce yine bunu yapıyorum.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
İstersen A, A'ya şey wall at, ben short'u one, one way ile oynayayım.
Placing swarm grenade.
Bence buraya gelecekler ya. Omen sen buraya gel. Oraya duvar açsın. Oraya gelirlerse retake alırız. Gel gel. Omen buraya gel.
B koşuyor B R.
Smoke atacağım. Smoke attım.
yüz beş vurdum, S C heal aldı.
Swarm, swarm grenade out. Ah, turret down. Ah.
Bol boost yapmış.
Boost boost.
One boost on the wall.
Sage heal. Sage heal. Var mı?
Hani?
Heal. Sage.
Here.
One boost on the wall.
Veremeyeceğim.
Resi geldi kaldıracak beni.
Kaldıracak. He's gonna revive.
Kill my allies.
Here.
I think Reyna flanking middle.
Vermemiz lazım.
Watch out middle. Yeah, they will go short. Go go.
Calling my bot.
Her türlü plant'i vermemiz lazım. Yani atıyor atıyor plant.
Short.
Ah be.
Yapacak bir şey yok.
Alırız alırız.
Spike planted.
Maybe one garden. Garden almamız lazım aslında da. I smoke.
Yes.
Placing alarm bot.
Kutuya T P atıyorum, çık vur abi.
Placing sentry. Ah, down.
Last player standing.
Bir main, bir altında. Main'de main'de.
One enemy remaining.
Main sağ, main sağ. Eksi seksen vurdum. Sola geçmiş olamaz yüksek ihtimal. Evet evet.
Ay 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 ay.
Ya sen farklı bir seviyesin.
My ultimate is ready.
<laughs> Abi sen... <laughs>
Hayır çözerim dedi, çözdü.
You can trust my bot.
Switching sides.
Just wait, wait so much, okay?
No, I'm picking.
Wait so much.
Okay, okay. Nice.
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 Nice, let's go.
Sage on A, Sage on A.
Sova, Sova tek başına B site'de adam.
Tamam, markete smoke attım. Chat'e smoke düşsün.
C T.
Two, two there, two there, come on.
B B B B B B.
Go away, maybe.
Come here, come here, come here. Abi smoke yok, haberin olsun. Bekliyordur biliyor musun?
Placing swarm grenade.
Bakıyorum kontrol.
Short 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 alın. A
Tamam gel gel oynayalım.
Swarm grenade out.
boş, girin A'ya.
Short, short, short.
Good.
Helal.
Heaven operator gelecek.
Tamam, Heaven'a smoke açacağım. Heaven'a smoke açacağım, kapıyı kapa.
Placing alarm bot. Placing swarm grenade.
Heaven geliyor.
A P'nin kontrol atarsın haritaya bak.
İki Heaven, iki Heaven galiba. Evet iki Heaven. Öyle yapacağım. Geldi.
Jet'in kontağı
One enemy remaining.
Peekleme peekleme peekleme. Nice.
birisi F beş verecek ya.
Bence de. <laughs> Karşıdan.
O kişiyi ben olabilirim.
Vere, verelim istiyorsan ya.
Switching sides.
Ben de bir tık baydım.
Herkes istiyor.
Dedim ya.
Ha? Bay, ben vermedim.
Basayım F beş.
Başkası bastı.
Ya.
Ben basmadım vallahi ben
Ah.
Başkası bastı.
basmadım.
<laughs> Elinize sağlık. Elinize sağlık, elinize sağlık.
Neyse. <laughs>
Güzel maçtı ya.
Karşıdaki.
Türk, Türk mü vardı karşıda? Bende nickler kapalı.
Bilmiyorum ki büyük ihtimalle.